Bir de su hayratı var. Çeşme, kuyu yapmak, memleketin sularına hizmet etmek. Bunun faydası çok. Bak Cenab-ı Peygamber naklediyorlar. Kemik veremine en büyük ilaç bu su hayratıdır. Birisinde böyle bir kemik var diyorlar dizinde. Doktorları iyi yapamadılar. Ameliyat yaptılar, gene akıyor. Canına taktı. Sonra Abdullah bin Mübarek Hazretlerine söylemiş, oğlum gitmiş bir su hayratı yap, bir çeşme yap yahut kuyu yap. O suyu ahali kullanır kullanmaz kurur gider dedi. Hakikaten yaptı da baktılar ki kurudu. Kemik vereminden kurtarır bak. Birisinin yüzünde gene böyle bir kemik veremi vardı. Akar durur, çekmediği eziyet yok. Sonra canı yandı da Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri birisine rüyada söylemiş. Söyle buna bir su hayratı yapsın. Ahali bu suyu içer içmez derhal Allah kurtarır. Öyle bir çeşme yapmış. Onu yaptıktan sonra diyor evvelallah kurudu çıktı gitti. Anladık mı? Sadakalar. Onun için Cenab-ı Peygamber ne buyuruyor? Davu merdâkum bis sadaka. Hastalarınızı buyurur. Sadakayla ilaçlayın buyurur. Okumayla, sadakayla, ilaçlayın. Evet. <clears throat>